Erşan, Serici, Furkan, Furkan.
Erşan. Özür dilerim. Estağfurullah. Üstten mi aç? Kemeri üstten buraya üstten. Yok yok. Benim omuzlarım geniş, seni taşır. Seni yıkamacı yağlamacı diyor. Hadi bakalım.
İyiyiz gençler, siz nasılsınız?
Ne oldu?
Bu gece John Travolta çıkıyor. O yüzden şu an bin iki yüz kişiyi rahatsız ettim. John Travolta'ya klip çekecektik. Klip <laughs> ama klipsiz çıkacak.
<laughs> Sa sarhoş, sarhoştan çekemedik de.
Kafalar John Travolta oldu. Hep bunun yüzünden. Şu içen arkadaşın yüzünden.
Aynen. Benim değil değil mi?
Hayır, senin değil.
Benim, benim alakam yok kardeşim. Aynen.
No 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 no. O yüzden klipsiz çıkacak. Şarkı çıkmadan önce bir son yüzde şarjıma bağlanayım istedim. Bakın bakalım. Yok. Klip yok. Klip yok. Klip yok. Klip yok.
Ha biri arıyor.
Anıl dur.
Sigara verebilir misin? Sigara veririm sana tabii ki.
Saat on birde Saat on birde Virgin Radyo'da çıkacak.
İnşallah.
Virgin Radyo'yu da çok sevmiyordum ama Yalçın Birol devreye girdi. Onunla ilgili bir gelişme oldu. Normalde aa, neydi o çocuğun adı ya? Berkcan Güven'le ilgili sevmiyorum Virgin Radyo'yu. Ama Yalçın Birol bu gece on birde şarkıyı yayınlayacak. Dinleyin oradan bakın. Bakın bakalım yani. Sonra Spotify'a yüklenin.
Hani biri arıyor.
Contra ile ilgili değil amına kodumun şarkısı. Şarkı diss falan değil. Manyak mısınız siz oğlum? John Travolta bir aktördür. John Travolta aktör olduğu için Kontravolta ile bir alakası yoktur yani. Ya da kon Khontkar'la da alakası yoktur.
Kirve ne yapıyorsun ya?
Anlatabiliyor muyum? Anlatabildiğimi ümit ediyorum hacım.
Ben inanıyorum sana.
Ben bence anlatmışımdır.
Sonuna kadar inanıyorum. Aynen aynen. Ha ha diyorlar ya. Ha, aynen.
Ya hacım, John şarkının John Travolta contra diss mi?
Efendim hacı.
Neden contra diss olsun?
Kirve bana bir tane bira versene ya.
Benim contra ile ilgili bir muhabbetim yok amına koyayım.
Bat var mı? Bat var mı? Bir tane bat, Budweiser var mı?
Anlatabiliyor muyum?
Budweiser ver. Yoksa bat ver.
<laughs> Neyime ne olmuş lan?
Şişe ver.
Ege Özbalcı, sen Eskişehirlisin, sonunda yirmi altı var. Neyime ne olmuş oğlum? Sağıma ne olmuş? Ne olmuş lan sağıma? Yarak.
Hayır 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 hayır.
Neyime ne olmuş ya? Neyime ne olmuş oğlum? Ne tarafıma ne olmuş?
Sağın sağlamda ya onu diyor.
Sağıma mı ne olmuş? Soluma, soluma mı ne olmuş?
Sağın sağlamda ya onu diyor.
Ha?
Oğlum sakin ol.
Amcık amcık konuşmayın amına koyayım.
Hayır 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 yok öyle bir şey yok.
Şey <laughs> Biri söyleyebilir mi? Sağımı ne olmuş benim? Biri söyleyebilir mi? Biri, biri söyleyebilir mi?
Tayland'da on üç lira.
Ne?
Tayland'da on üç lira.
Burada kırk lira amına koyayım, ne yapayım ya?
Hayır hayır. Hani kampanyaya girmişiz.
Bizim bayide on iki buçuk.
Nerede? Paşa'da.
Paşa'da tabii canım.
Al al.
on bin lira yazmışlar ya. Şimdi bunları on bin liraya gönderiyor ya.
Hızır abi arıyor.
Üstüne ne koyarsa. Aç senin telefonunu.
Bir şey yok ya. Bir şey yok, bir şey yok oğlum. Kafam güzel değil. Salak mısınız oğlum siz ya? <laughs> Allah aşkına. Hayır sakinim de sağının olmuş solunun olmuş. Ne anlatıyor onu anlamadım ben yani. <laughs>
Efendim. Ee, farkındayım da yapacak bir şey yok.
Bana bir şey olmadı. Siz bu akşam John Travolta'yı dinleyin.
Tamam halledeceğim. Tamam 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 tamam.
Sizi çok seviyorum.
Tamam.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.